Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda yanımda Mehmet Yörük var. Bir de bu abimiz var. Abi senin isim ne?
Kenan.
Kenan. Kenan abi şimdi bugün bize konserve getirdi sağ olsun. Mehmet abinin aracısıyla ben bu abiyle tanıştım. E, toptan Mehmet abinin oradaydı. Ben arabaya aldım. Sonra bir karar verdik. Hesap yaptım. Hani kuru mamanın yerine bu daha iyi oluyor. Şimdi abi ben sen iyilik yaptın bana, ben de sana bir iyilik yapayım. Her şey benim videomda şeffaf, filtresiz. Eminim çok hayvan besleyen arkadaşlarımız da var. Ben dostlarım fiyatı uygun buldum. Şimdi yedi yüz elli gram, sekiz yüz yirmi beş gram mı?
sekiz yüz yirmi beş lira.
Ha, sekiz yüz yirmi beş gram bir konserve. Bunlar büyük konserve. Bunlar bu arada Patium marka. Normalde kuru mama ağırlıklı veriyorum. Ama yaz günlerinde kuru mama çok randıman alamıyoruz dostlarım. Sonra Mehmet abinin sayesiyle bu abiyi tanıdık. Kenan abi geldi. Konserveleri size şöyle göstereyim. Mehmet abi şimdi bu konserveler, dur güneş şöyle şuraya geleyim. Bu konservelerin üstünde neden sticker yok?
Neden yok? Biz bunları yurt dışına yaptığımız ürünler.
Anladım.
Şunlar da hafiften bombaj oluştuğu için onu da müşteriye vermedik yani.
Ha.
Ama hiçbir sıkıntı yok ama.
Anladım. Normalde ama hiçbir sıkıntı yok. Ben daha önce de bu abinin kullan, yani verdiğim markaları kullanıyorum.
Kesinlikle. Hmm, kesinlikle.
Mehmet abiden alıyoruz sağ olsun. Dostlarım şimdi e, bilgi verin, benim gibi çok köpeği olup toptan mama almak isteyen olursa Kenan abiye ulaşabilir. Kenan abi sen biraz bilgi ver bize. Yerin nerede? Fabrika nerede?
Bursa'nın Harmancık ilçesindeyiz. Y K konserve olarak.
Anladım. Ne konserve?
Y K konserve.
Anladım. Peki toptan gelip sizden alabiliyorlar değil mi?
Biz vermiyoruz aslında.
Vermiyorsunuz.
Vermiyoruz çünkü toptancılara ezmiş oluyoruz o zaman. Aradaki toptancılar var ya.
Anladım.
Ama senin gibi hayvanseverler olduğu için biz de bu işi severek yaptığımız için size destek olmak adına, yoksa buraya ne gelmeye vaktimiz var ne de buna indirmeye vaktimiz var.
Evet. Evet. Dostlarım şimdi Mehmet abi o kadar düzgün bir adam ki. Bu adamı çok seviyorum ben. Arada bir bazı yani komik yapıyoruz, şakalaşıyoruz birbirimizle ama adam beni gördü, dedi Eren bu mamayı al. Bu mama normalde Mehmet abinin oraya inecekti.
Yer olmadığı için.
Bayağı da indi. Yer olmadı. Ben dedim tamam abi. Hesap yaptık. E, bu mama bize geldi. Bir tane açalım abi. Benim için de süper oldu köpekler. Bak dostum şu gördüğünüz full.
Şu, şu görsele bak abi. Yani bu
Bir dakika şunu bir.
Ama yer toprak ya güzel veriyor ki şey yani.
Dur dur bir dakika yer ayarlayacağım. Hayır hayır.
karton gel karton.
Karton
Kartonda vermem abi. Bir dakika dur.
Tamam.
Geliyorum ben. Şuradan bir tas alayım.
Gel.
Dostum bir tane verelim.
Gel.
Bakalım köpek nesi? Ama daha önce bu markayı yedikleri için. Şşt, dur dur dur.
<laughs> Dört.
Çavuşa bak, lop dedi götürdü.
Oho. Oh.
Ya solut bir kıyma gibi düşünün bunu. Kuru mama falan değil. Bu gerçekten köpekler de bunu iştahlıyor. Zaten olmazsa tavsiye etmem dostum.
Aşağı aşağı. Dikkat et ama üzerine.
Bunu döküyorum.
Abi onu dökelim, şu yavrulara verelim. Ben şu çavuşu tutayım. Heh.
He.
İşte bu arada bu konserve büyük. Normalde ben bunun kaçlık kaçlığını alıyorduk abi, bizimki küçüktü.
dört yüz on beş gram.
Bu sekiz yüz küsür.
Bu sekiz yüz yirmi beş gram.
Bu daha büyüğü. Ben o yüzden ilgimi çekti.
Tabii.
Büyük konserve. Bu şekilde veriyoruz. Şimdi e, Kenan abi burada kaç tane var sence?
Burada aşağı yukarı altı yüz elli tane yakın vardır.
altı yüz elli. Arabada da kaç?
beş, on.
yetmiş tane var arabada.
yetmiş tane de arabada. Bu bize herhalde iki ay gider, üç ay gider.
Ya bin altı yüz tane geldi. bin tanesi bana kaldı indi zaten.
Tabii. Bin tanesi Mehmet abi indirdik.
Bir tanesi ben aldım. altı yüz yetmiş yedi yüz tane sen.
Mehmet abi bittikçe senden alırız zaten.
Başka mı alacaksın?
Aynen. Ama sal bu kıyağın için.
Hı, bir şey değil. Verdim.
Şimdi dostlar fiyatını da bu videoda verelim ki sizler bilin. Ee, eğer yerine gider alırsanız Kenan abi buradan söylesin. Ne kadara veriyorsun Kenan abi tanesini yerine gidip alırlarsa?
Onu otuz lira gibi.
Toptan. Toptan ama bu fiyat.
Tabii tabii. Toptan fiyatı otuz lira.
sekiz sekiz otuz lira.
Dostum toptan bir fiyat için iyi. Bu arada prense bak, şeyini yeme derdinde. Ya Mehmet abi bir şey söyleyeyim mi? Bak senin bana çok iyiliğin dokunuyor ha. Ben ama altında kalıyorum. Bu fiyata var ya, mümkünatı yok bulamazsın abi.
Bulamazsınız. Bak ne güzel getirdik bize.
<laughs> Ya.
Bir de bakın şansa adam buraya getirdi dostlar. Mehmet abi zaten buraya gelmez bunlar için.
İşi kapattım geldim.
Adam işini bıraktı. Ben dedim abi bizim oraya getirebilirseniz indirelim. Fiyata gerçekten uygun.
Yiyemezler. Biz de bir sebep verelim yani. Sebep olalım.
Evet iyi oldu.
Yani.
Ben teşekkür ediyorum. Kuru mamayla yürümüyor abi. Kuru mama kış için on numara.
Evet.
Ama yazın bu havalarda özellikle Ağustos ayında köpekler inanılmaz iştah, iştahsız. Sen de biliyorsun.
Evet.
Bu işi yapıyorsun.
Mesela.
Dostlar bunların üstünde ambalajı yok. Peki gelen toptan almaya geliyorlar ya, onların da üstünde ambalaj olmayacak değil mi?
Hayır. Ambalajda.
Ambalajlı mı?
Ambalajda.
Anladım, tamam.
Adresim de var ya.
Ambalajı ben size göstereyim dostlar. Bakın şunlar. Bu marka. Marka şu, Patium.
Tabii. Kendi
Ben bu markayı tavsiye ediyorum. Kendim kullandım, gördüm. Köpekler inanılmaz yiyor ama bunun mesela bu küçük kaç gram? Örnek vereyim.
dört yüz on beş gram.
dört yüz on beş gram. Bu bize kaça geliyor?
Valla on beşten verdim de.
on beşten geliyor değil mi?
on beşten. Sana on beşten. Normalde bağlı sana on
O da size yani. Tabii.
Ha, bana bunu dışarıda almaya kalktığınız zaman dostlarım otuz T
beşten veriyorum. yirmi yirmi iki buçuk lira sana.
yirmi beşten aşağı alamazsın şu an.
L.
Kesinlikle alamazsın.
Abi vallahi ben aynı Mehmet abinin yerine başka bir yere sordum.
Evet.
Aynı markayı. Adam bana yirmi, yo otuz dedi.
Öyledir.
Ya ben seni sevdiğim için yani. Buraya köpekleri hayvan gezdirdiğim için yani.
Biliyorum biliyorum sen bizden kar gütmemeye çalışıyorsun.
Başkasına ben başkasına o fiyata da vermem yani. Ben
Ama ben isterim ki Mehmet abi dostlarım da kazansın.
ya işte elimden geldiği kadar ben de işte yardımcı olayım kıran şey ben sana Eren.
Süper. Ben şimdi Kenan abinin numarasını bırakacağım. Bu videonun altına bana iyilik yapana ben iyilik yaparım dostlarım. Mehmet abi sana da teşekkür ediyorum.
Çavuş mudur bu?
Videonun açıklama kısmında bırakayım.
Eren.
Ha?
Çavuş mudur?
Bu çavuş ya tanımıyorum deme çavuşu.
Ben de köpek hepsi birbirine benziyor.
Nasıl abi birbirine benziyor? Sen çavuşla haydutu nasıl ayırt edemiyorsun?
Vallahi bilmiyorum. Bilmiyorum ben. Şimdi maşallah ama.
Dostlar benim gibi çok köpeği olan, yani dört köpekten fazlası olan, beş köpekten fazlası olan Kenan abiye ulaşabilir.
Tamam.
Numarası açıklama kısmında olacak.
Tamam.
Ondan gönül rahatlığıyla gidip yerinde toptan alabilirsiniz. Ben şanslıydım. Mehmet abinin vesilesiyle buraya kadar geldi. Ama Harmancık bana aslında çok da uzak değil. Aslında benim gibi besleyen adam gidip arabasını yükleyip almalı. Çünkü dostlarım gerçekten bazı arkadaşlar diyor ki yal yap. Ya kardeşim yalı yapmaya benim zamanım yok.
Hmm.
Yemek hazırlamaya zamanım yok. Ama bunu hazırlayıp tak köpeğin önüne koyup verebiliyorsunuz. Adam da demiştir lan nereden geldik buraya?
Ya Kenan abi iyi adam ya Kenan abi ben.
Yo yo belli abi ya.
Kenan abi.
Şeyi e, balansı abi çok özenmene gerek yok.
Kenan abi sıkıntı yok.
Şş, çekil oğlum ya. Ben abi şu keçiyi bir komple açsam ya.
Evet.
Aramıza engel oldu. Oğlum gel. Şimdi buraya indirdik. Komple arabanın içinde yaklaşık bir yetmiş tane var benim. Bayağı neredeyse bura böyle doldu. Şimdi akşamüstü köpekleri besleme yapacağız. Bunlarla içim rahat edecek. En azından hayvanlar bir üç ay falan bu bizi götürür dostlar.
Lan yüzüme ne tükürüyorsun? Pis herif. Ay yüzüme tükürdü ya. Ulan prens her yerime balgam yaptı. Ah elimi kestim senin yüzünden. Hiç. Bak elim de kesildi. Tenekenin şuraları acayip keskin. Allah'ım ya Rabbim ya. Uuu, nasıl kesmiş ya. Adam yüzümüze tükürdü ya. Abi elime bak ya. Gitti el. Çok çabuk da kesiyor. Şimdi bakalım. Abi her yerim kesildi ya. Şimdi özellikle biliyorsunuz bizim cellat parvovirüs geçirdi. E, gelişimi de tabii ki yavaş yani bakalım boyunu posunu tam alamayacak gibi ama bu full, bu arada elim gerçekten çok kötü kanıyor. Şuna bakın. Bayağı kötü kesildi. Tabii videodan net görünmüyor. Bir dakika. Niye odaklanmıyor? Parvovirüse yakalandı çocukken. Eridi köpek. E, gelişimi de biraz yavaşladı. Yoksa aslında onun boyu falan çavuşu geçmesi gerekiyordu. Cesur diye kardeşi var Kamil'de. Çavuştan şu an daha büyük boy olarak. Ama bakacağız. Otur. Şşt, otur. Buna da böyle bol proteinli takviye yapacağım. otuz T L böyle bir konserve bulamazsınız ustam. Adamlar küçücük konserve otuz T L istiyor. Bu arada her yerim kesildi ya. Şuna bak arkadaş. Şşt, dokunma. Şşt. Dur. Hırçında bir şeye dikkat ettim. Bu arada dostlarım köyümüzde kurt saldırısı olmuş. O gün koyunun ayağını getirmişti Hayal. Ağzında koyun ayağı vardı. Büyük bir ihtimal kurtlar düşüncemize göre saldırdı koyuna. Koyunu öldürdü. Ertesi günü de kalan parçalarını köpekler buldu ve yedi. Buraya getirdi. Hırçın bu arada kuru mama yemiyor.
Kuru mamayı verdim, yemiyor. Herhalde daha önceden hırçına şeye alıştırmış Faruk abigil. Kasaptan işte tavuk falan vermişler. Biraz da ondan bu mamayı aldım. Dostum bir de bir şeye karar verdim dün. Hırçın, Çavuş, Hayal ve onların annesi babası secere tutmaya. Yani kendi çapımızda secere tutuyoruz. Çünkü mesela Hırçın'la Çavuş'un anneanneleri aynı anneanne. Yani Hayal'in annesiyle bunlar akraba hep. Bu arada bak bu kızandan yeni çıktı. De şey yapıyor. Köpeğin kızağını daha yeni geçmiş. Haydut. Secere tutacağız. Yani hepsinin bende şu an şeyi var. Ne oluyor? üç neslin, dört neslin şeyi var. Seceresi var. Yani Çavuş'un annesinin babası, bunun annesi, babası, Hırçın'ın hepsinin resmi, ismi, cismi, nerede oldukları hepsinin hakkında bilgim var. Hırçın'ın annesi şeyde, Bursa'da, devlette, yani bir devletin çiftliğinde. Oraya vermiş. O da çok sert bir köpekti annesi bunun. Koyunlarımızı bir gün salmayacağız. O yüzden bunlara güzelce, bak çapoya bak, göbeği kocaman olmuş. Şimdi kışın aynı böyle konserve iki tane vereceğiz. Sabah akşam. Tabii biraz da kuru mama katacağım ama ben bir üç dört gün hiç kuru mama karıştırmayacağım. Daha fazla böyle kıymamsı şeyde vereceğim. Çünkü ben istiyorum ki şu Çapo, Cellat, özellikle Cellat'ın şu an hala büyüme çayı. Şu an dokuzuncu ayında mı sekizinci ayının sonunda mı ne? İyice bir toparlasın istiyorum. Hem kilo olarak hem belki boy atar biraz iyi bakım yaparsak. Şunun duruşa bakın dostlar. Ben çok iyi hatırlıyorum. bin T L, bunu yavruyken bana bin T L teklif etmişlerdi. Ça- şeye, Cellat'a. Şu an aslan gibi oldu maşallah. Siz bunu bir üç dört ay sonra görün. Bu köpek çok güzel olacak. Duruşa bak ya. Efsane. Ama ilk Türkiye'ye geldiğimde ben drone'la geldim ama maalesef ağaçta takılı kaldı. Ondan sonra işte drone düşmüş ağaçtan ben taşındıktan sonra oradan. Orada da biri almış, tanıdık. Ben de uğraşmamıştım. Gidip almamıştım. Ama şu an drone lazım. Bunun boynuzları niye çirkin ya? Bir tanesi kırık. Şu an bunların boynuzu yumuşak oluyor.
Sırtım ağrıyor. Taş, dün taş taşıdım. Benim omurilikte sıkıntı var. Bugün cesaret edemedim taşları taşımaya. Ama bir, bir gün daha çalışma lazım. Burayı komple taşla dizeceğiz. Ve taş gerçekten güzel göründü. Bunların göbekleri nasıl şişti ya? Lan bıdıklar. Bunlar hep oynuyor dostlarım. Bebekler. Bak bu keçiyi de annesinin yanından çıkarttım. Çünkü zırt pırt annesinin sütünü içiyor. Bunun annesi bu arada yaşlı. O yüzden hani kendini toparlaması için o keçiyi yanında fazla tutmuyorum. Çünkü bu artık yeme düşmüş. Bakın diğerleri bile süt içmiyor. Yaşıyor. Ama bu kardeş süt içiyor hala annesinden. Orada onun sırtı da kabarmış. Yalnız bu çok güzel bir keçi olacak. Bunun anne bayağı yaşlı. Bana da burada biri dedi. Lan bıdık. Üç tane kız. Bir, iki, üç. Bakın şöyle sağlam iki gün suladım. Yeşillendi. Koyunları da çok çıkartmayacağım buraya ki şimdilik. İyice şu çimim yonca biraz büyüsün. Kendini toparlasın. Çünkü bura hiç büyümedi. Hep ya at yedi, tam şu ölçüye gelmeden bir on santim olsa öyle çıkartmak istiyorum hayvanları. Ki hani bir kendini toparlasın. Bakın yoncaları göstereyim size. Karışık yonca da var burada. Şunlar hep yonca. Ama asıl şurada yetiştireceğiz yoncamızı. İşte ryegrass yonca artı çim. Üçünü bir karıştıracağım. Dostlar burada da videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye.